Merhabalar, Öte Yandan'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Öte Yandan serisinde rapor bülteni olarak incelediğimiz raporlar hakkında konuşuyoruz, incelemeye çalışıyoruz. 6. bölümde ise TODAM tarafından hazırlanan Yaşlı Dostu Şehirler adlı rapor üzerine konuşacağız. Aslında rapor ismiyle müsemma, sadece yaşlılık meselesini ele almıyor. Yaşlılığın kentle beraber nasıl daha iyi olabileceğine dair yaşlılık mevhumunun şehirle olan ilişkisi üzerine odaklanan bir rapor. İlk olarak raporda dünyada ve Türkiye'den öne çıkan bulgular var. Bunun sonunda ise bazı politika önerileri var. Biraz önce tespitlerden bahsedelim. Daha sonrasında ise öne çıkan politika önerilerinden başlayabiliriz. İlk olarak bence şuradan başlamamız gerekiyor. Yaşlılık deyince aklımıza ne geliyor? Yaşlılık deyince aklımıza gelen imge büyük ihtimal şu. Bedensel olarak geriye düşmüş, bazı şeyleri yapamayan insan figürü aklımıza geliyor. Ama her geçen gün yaşlılığın formu da değişiyor. Bu değişim sadece demografik bir değişim değil. Aynı zamanda sosyal, siyasi ve iktisadi birçok değişiklik de her geçen gün yaşlılıkla beraber bizim karşımıza çıkıyor. Amerika seçimlerini düşünün veya Türkiye'deki seçimleri. Liderlerimiz ne kadar yaşlı değil mi? Bu insanlar aynı zamanda demografik olarak bir değişimin sonucu değil. Biraz önce ifade ettiğim gibi politik, siyasi ve iktisadi değişimin bir neticesi. Hadi biraz rakamlardan bahsedelim. Şu anda Türkiye'de ortalama yaşam süresi kadınlarda 81 iken erkeklerde 75 yaşına gelmiş durumda ve her geçen gün artıyor. Türkiye'deki yaşlı nüfus oranı 2017 senesinde %8 iken günümüzde %10. 2080 senesinde ise Türkiye nüfusunun %25'inin yaşlı nüfus olması bekleniyor. Yaşlı nüfusu da biraz açayım isterseniz. 65 yaş üzerindeki insanlara yaşlı diyoruz. Ama yaşlılığın da kendi içerisinde farklı kategorileri var. 65-75 yaş arası geç yaşlılık, 75-85 yaş arası yaşlılık, 85 yaş ve üstü arasındaki yaş aralığı ise ileri yaşlılık olarak ifade ediliyor literatürde. Türkiye'de ise 16 tane il yaşlı nüfusun son derece yüksek olduğu illerden bazıları. Biraz daha raporun bulgularına geri dönelim. İstanbul'daki yaşlı bireylerin %8'i hep evde yaşıyor. Yani bizim yaşlıları görmüyor olmamız onların yaşamadıkları anlamına gelmiyor. Aynı engellilerdeki gibi. Türkiye nüfusunun %5'i engelli vatandaşlardan oluşuyor. Ama biz onları görmüyoruz sokakta. Çünkü neden? Sokağa çıkamıyorlar. Yaşlılarda da benzer bir durum var. Biraz önce ifade ettiğim gibi %8'i hep evde yaşıyor. Dahası %43'ü ise ya eve tamamen bağımlı ya da arada sırada dışarı çıkıyor. %8 ile %43'ü birleştirdiğimiz zaman %51'lik bir oran İstanbul'daki yaşlı nüfus tamamen eve bağımlı olarak hayatlarını idame ettiriyorlar. Geri kalan %49'un ise sosyal hayata karışım oranları diğer yaş gruplarına göre son derece az. Türkiye'de 1.6 milyon yaşlı tek başına yaşıyor. Tek başına yaşamak ne demek? Bu insanlar hayata dair tüm ilişkilerini kendi başlarına kurmaya çalışıyorlar. Kiralarını kendileri ödüyor, alışverişi kendi başlarına yapmaya çalışıyorlar.
Bunların her birisi yaşlılık kategorisi içerisinde değerlendirilmesi gereken ve yaşlı dostu şehirler üzerinde değerlendirilmesi gereken önemli bulgulardan birisi. Biraz önce de aslında ifade etmiştim. Yaşlı nüfus oranı giderek artıyor ama bu nüfusun artmasıyla beraber artan başka daha önemli bir husus var. O da ne? Yaşlı bağımlılık oranı. 2017 yılında %12 olan yaşlı bağımlılık oranı günümüzde %14'e çıkmış durumda. 2070 ve 2080 yıllarına geldiğimiz ise olası bir projeksiyonda bunun yeniden %25'lere %30'lara çıkacağı öngörülüyor. Yaşlı bağımlılık oranı ne demek? Bir hane halkı içerisinde çalışan bireylere bağımlı olan, onun kazanmış olduğu maddi bir kazanç üzerinden yaşamını idame ettiren kişilere bağımlı olarak ifade ediyoruz. Yaşlı bağımlılık oranı da her geçen gün yaşlı nüfusun artmasıyla beraber devam ediyor. Onun haricinde başka ne var? Raporda yaşlı nüfusun kentin içerisindeki kamusal alanlarda var olmasıyla alakalı bazı öneriler bulunuyor. Bunlar neler? Belediyelerin yaşlı dostu bazı kamusal alanlar inşa etmesi gerekiyor. Bunun haricinde ageizm olarak ifade edilen, yani yaşlı karşıtı olarak ifade edilen duyguyu oluşturacak söylemleri terk etmesi gerekiyor. Ben Ömer Burak Tek, Öte Yandan'ın 6. bölümünün sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.